Herkese GTA 5 ekranlarından merhabalar efendim. Evet, güzel bir aradan sonra 3 kişi bir araya geldik ve ilk çekimimize başladık efendim.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Umarım iyisinizdir.
Yaşamaya çalışıyoruz.
Çok şükür. İyi olmaya çalışıyoruz.
Geçmiş bayramınız mübarek olsun tekrardan efendim. Öyle
Amin.
Çok teşekkürler efendim.
arkama arkama yaklaşmazsan. İyi de ben Cyclone seçmedim ki. Ha yok, Cyclone'dayım zaten, bu Krieger'mış.
Semih bu videoyu yakın zamanda atar mısın yeğen?
Hayırlısı, yapma.
Semih? Semih ne diyor? Ekranda ne diyor? Semih ekranda ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
Bu ne?
Ne diyor oğlum?
Oğlum bana niye vuruyorsun vardı? Enes bana niye vuruyorsun?
Havada vurdum oğlum, elimde mi?
Ya elinde tabi.
Hırt.
Bekle. Semih.
Efendim.
Bir yavaşlasana.
Ne oldu?
Aa ters döndü.
Tamam hadi yavaşladım, gelin bakayım.
<laughs> Tamam. Gelin bakayım mı? Sen birinciliğe mi geçtin?
He, doy. Hadi.
Geldim.
Ay şakacı çocuk.
Ya oğlum Enes'e hedef yaptıydım ben ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum yanıma attı sizi bir bekleyin.
Efendim bakın görüyorsunuz, içerik başlar başlamaz garip bir şey oldu. O yüzden siz de bir beğeni verin. Aa!
Aa.
Konuşamadı. Ha.
<laughs> Orada C4 attım da arkadaşa.
Kana.
Ya Semih sen nasıl çirkef bir insansın?
Üçkağıtçı kalleş. Niye lan?
Hani GTA Reis'i açmıyordun?
He, ne bileyim sonradan düşündüm açayım dedim ya.
Hayır.
He, çirkeflik olsun, şerefsizlik olsun.
He.
Wow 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 wow. <laughs>
<laughs>
Ölüyordum.
Enes, Semih sen nereye gittin?
Ben çok hızlı girdiğim için sıkıntı oldu birazcık bende ya.
Ulan sana bakayım derken ben kendim öldüm lan. Arabadan indim de.
Siye git. <laughs> Salak. Dur bakayım.
Manyaklara bak.
Lan bir dakika. O kim? <laughs> Ah lan salak ne yapıyorsun?
Oğlum ya.
Ne oldu? Headshot attım ya. <laughs>
<laughs> Bir de tarıyor mu?
Evet.
Taramayın arkadaşlar, taramayın. Ben taramadım lan kimseyi, manyak.
Ben taradım ben.
Ha.
Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Tam taramıyorum, bir şey yapmıyorum. Düzgün bir şekilde yarışıyorum.
Tabi tabi efendim.
Ama bana terbiyesizlik yaparsanız ateş edeceğim.
Burada yarış.
Bak bak Semih Semih.
Ben Cevahir'e acımam.
Heh.
Semih taktiği izle.
Aa ben birinciymişim lan.
<laughs> Benim taktiği gördün mü Cevahir?
Aa!
Nereye kim uçtu?
<laughs> Ben uçtum.
Ben de Cevahir önünde zannediyorum, bastım gidiyorum. Cevahir yetişmiş
Bak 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 bak. Bak şimdi bak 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 bak. Gördün mü? Ah.
Evet, şu an çarptığını gördüm sadece.
Aa, oğlum konuşum görmedin mi?
Yok.
Hiçbir şey görmedim.
Şimdi checkpoint'i almayıp geri mi gidip atlasam mı acaba? Neyse dur. Aa Enes ne yapıyor orada?
Geber!
Enes!
<laughs> Bana da vurdu.
<laughs>
Hayır. Arabadan mı indin lan Enes? Ya.
<laughs>
Oğlum nasıl insanlar oldunuz siz ya?
Ölmedin lan o.
Bas.
Öldün değil mi? Yani. Bir zahmet.
Enes şu arabanı buradan alır mısın?
Olmaz. O benim.
Enes önüne bak.
Aa, harbiden orada nasıl duruyor lan öyle? Bir de
Ne bileyim.
Oğlum bomba atmayın.
bomba atıyor bir de. Uyanığın biri
Taramayın
Bomba
bomba atıyor.
birbirinizi oğlum.
atmayın. Lan ben bomba atmadım. Ben bomba atmadım.
<clears throat>
Gerizekalı ben bomba atmadım. Ayağım kaydı.
Ben bilmem.
Ya bak nerede doldu. Enes senin arabanı alacağım şimdi ha.
Birileri bomba atıp duruyor. Benim bombam yok, bombam. Bomba atamıyorum. Bari tarayayım en azından.
Hayda. Çirkefliğe bakar mısın? Nasıl tekliflerde bulunuyor?
Woohoo!
Bombam bile yok.
Anlıyor musun? Şuradan.
Cevahir çok arkada kaldı. Şurada beklesek mi onu?
Anlıyorsun değil mi?
Ya kimsiniz siz ya? Siz kimi bekliyorsunuz be?
Haydi Cevahir gel artık.
Bekle.
Gel artık hadi. Ya.
Aa!
Hadi baba.
Aa! Aa, Semih bu yarışı hatırladım. 2017'de falan yapmıştık.
Valla ben de kayıtlı değilmiş.
Buradaki gölü...
Sen açmışsın demek ki.
Sen kimi bekliyorsun lan? Kimi bekliyorsun sen?
Bak seni taramıyorum bile ben. İnsafsız.
Hadi lastiklerin patlıyor mu Enes?
Ya nasıl bir insansın ya?
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Patlattın mı lan gene?
Patlattı harbiden ya.
Cevher sen oğlum bak sana ne oldu lan, görüşmeye çok
<laughs>
Bu sıfırlamıyor.
şey fena bir çocuk olmuşsun ha.
F'ye basılı kal. Semih dur bakayım, dur sana uslu çocuk olacağım gel. Şirinleri göstereceğim sana. O ikinci round mı bu?
Şirin biri kalmadı ortalıkta.
Nasıl kalmadı lan? O zaman Şirine nasıl oldu? Diyor ya Şirinlerin hepsi neydi o?
Tabi.
Nasıldı lan?
Oğlum ta nerede doğurdu beni bu?
Şirinlerle ilgili saçma bir espri vardı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Semih neydi o?
Hatırlamıyorum ki.
Şirine nasıl oldu ile ilgili miydi? Neydi? Şirine'ye Gargamel getirmişti filan. Ya
Ne
Hiç bilmiyorum ki yani.
Semih.
gargamelesi lan?
Semih C4 mü o?
He.
Seni gidi acemi katil seni.
Semih yollara C4 atıyor.
<laughs> Gel buraya.
Herkese duyurulur. Semih yollara C4 atıyor.
<laughs> Geber.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Checkpoint'ten sonra öl. Hah. Ölmek için güzel bir gün.
Keşke önceden öldürseydin. Dayı nerede doğurdu beni ya?
Semih ne
Doyurdu mu?
Şakafayı.
güzel uçuyor öyle.
Aa, checkpoint'i vermedi vay salak.
<laughs> Ben diyorum bu çocuk nereye gidiyor? Oyun nereye götürüyor beni şu an? Allah.
Yalnız ben bunu 2-3 tur açmış olabilirim, haberiniz olsun ha.
Geliyorum.
Evet farkındayım Semih. Heh. Şimdi size güzel bir...
O yüzden yan yana gelip sıfırdan bir başlangıç yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar?
Olur olur olur. Tabii ki tabii ki, ne demek efendim. Şöyle.
Kaçın.
Bak C4'lere bak ya.
Şöyle yan yana. Hatta şöyle yan yana
Hayır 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 hayır. Oğlum.
<laughs>
geldikten sonra.
Checkpoint'i kaçırdı. Bu ne alaka?
Semih gel ya, gel yeğenim ya. Gel yan yana gidelim ya.
Bak patlatma onu.
<laughs> Yürü git lan.
Bugün gelecek mi?
Yürü git.
<laughs> Enes'i bekleyelim dur. Tünele düzgün gir de.
Tamam tamam tamam. Tamam hayır hayır hayır. Yan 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 yan. Yan karşılama komitesi oğlum, gel gel.
Ha dur.
Hadi Enes gel.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Birine de takla attırdım orada.
<laughs>
<laughs> Semih. Aa.
Hadi Enes bekliyoruz. Gel şurada yan yana bir başlayalım. Yarış uzun ya.
Enes yalnız gelirken dikkatli ol.
Yine mi bomba attınız oğlum?
Yok atmadım. O kalanlar hala orada <laughs> duruyor. Bakalım Enes.
Nasıl, hepsi patlamadı mı lan?
Patlatın onu ben gelene kadar.
Yok hepsi patlamadı. Nasıl?
Ha mayın mı onlar?
Evet evet.
Ha.
Oo.
Dikkat et.
<laughs> Tamam onlar patladı.
<laughs>
Tamam hadi sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
<laughs> Ha hadi.
Başka bir tane vardı. Bu ne oğlum? Ha benim arabammış bu.
Hadi gidelim efendim.
Bizim diğer araba ne?
<laughs> Bu ne lan? Oğlum map'te senin şu an 3 tane araban var.
Oğlum yalnız map çok güzel değil miymiş ya, şöyle tünelli münelli.
Fark ettim.
Evet. Bak şimdi duvara bak.
Oo benim şeyim yeşil oldu lan arabam.
Lan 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 lan. Hayır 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 lan kon kon kon. Salak konsana. Lan kon. Kon. Kone. Aruna kone. Heh. Allah belanı vermesin. Gerilmem lazım.
Oğlum checkpoint'i çok kaçırıyor. Bu ne kadar saçma.
Evet. Çok acayip olmuş orada.
Bekliyorum ben buralarda sizi.
Oo.
Merak etmeyin, kumpas kurmuyorum.
Oh.
Yüzyılın içerik üreticisi yemin ederim.
Bam.
30 metreden arabayla atıyor tepkisi. <laughs>
<laughs>
Semih ve mükemmel tepkileri.
Oğlum ne yapayım?
<laughs> Halay çek. Orada ne oluyor lan? Benim lastik çıktı. Ha bir dakika bir şey oluyor.
Aa, gayret geleceğim bugün inşallah.
Çok pis gidiyorum ha.
Enes bomba mı attın lan?
Oğlum bombam yok benim, yok.
Lan nereye gidiyorum ben? Bu araba niye böyle gidiyor ya? Aslında bunu dolmuşlarla açacaktık var ya, geçenki vardı ya.
Benim lastiği patladı patladı geldi.
Donmuş oğlum, bu biter mi?
Ya bu yarışı kaç defa açtın? Semih 3 mü?
3-3.
Allah razı olsun Semih.
Allah bayağı uzun olacak.
Bu.
Ben bu kadar tahmin etmemiştim. Çünkü 3.44 mil diyordu.
Mülü mülü mülü.
Evet mil diyordu Semih. Kilometre değil mil işte. <laughs> Sıkıntı orada.
Mülü.
Gençlerimize mil hesabını öğretmemiz gerekiyor. Ayşe aslında Semih biliyor. Oo. Semih'in
Allah!
acemi kaptanlığı bile var Semih'in.
Tabi tabi.
Oo. Yani balık tutmaya gidiyor o kadar.
Belgem bile var.
Senin belgen var mı lan?
Var.
Vay.
Şey lan o
Utan.
Oo, ne zaman satıyoruz Semih?
acemi neydi lan o?
Lan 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 lan.
Ne oluyor lan?
Semih!
<laughs> Görmediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Bravo.
Bak şimdi Cevher'in yaptığını yapacağım bak.
Oğlum ya orada kaydı açmam lazımdı benim ya. Semih sana atardım orada.
Allah çok gittim.
Çok bomba bir şeydi oradaki.
Aa, ben de suya düştüm.
Oğlum şeyden borulardan zıplayıp ya sağa atlamanız gerekiyor ya.
Evet.
Ben sola doğru gittim. Tam o sırada siz geçiyordunuz. Kafanıza konacaktım ama görmediniz işte. Lanet olsun.
Ah be, hayattaki şansımız. Aa, Enes'in arabası hala burada lan.
Mükemmel sahne geçti.
<laughs> Ya ben düştüm.
Yavaş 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 yavaş.
Aa, denize at.
Salla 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 titret. Siyah ekranda kaldım.
Bu şey gibi Dying Light'teki o sulardan geçerkenki an gibi. Denizden geçmek buradaki. O yavaş. Ha gayret. Ha dalgasına tüküreyim. Git artık ya.
Buradan gidersem nereye gider acaba?
Allah.
Aa! Semih!
Efendim Enes.
Wow.
Gitme.
Aa, yılbaşı ağacım lan bu değilmiş.
Tamam güzel. At arabası. Burada keşke buraya bir checkpoint koysalarmış buradaki kapıya. Yarım saat kim uğraşacak şimdi buradaki kapıyla?
Dur bakayım.
Hayda.
Çeki bakayım Enes.
Gelecek inşallah bugün.
Oo, brr.
Bu ortadaki ağaç ne lan böyle?
Ortada ağaç mı var?
He? <chuckles> Görüyor musun Semih bunu?
Görüyorum görüyorum ya. Dedim ya yılbaşı ağacım o diye.
Oo. Aa!
Bir tane daha var. Bu ne ağacı oluyor?
At ağacı! Hadi hadi. Sen Enes vur şerefsiz. Ha!
Oğlum yürü git bak.
Gel buraya.
Aa!
Allah razı olsun.
Ulan çok hızlandırdım lan.
Lan ön tarafta da C4 vardır belki diye durayım dedim. Görmüyor size.
Allah razı olsun.
Oo. Ne oldu lan oradan birisi sümük gibi geçti oradan amele sümüğü gibi. Wow wow. Oley.
Hey! Bu hala bir şeyler atıyor ya.
Allah.
Şu çocuğa bakar mısın?
<laughs> Ya yürü git ya.
Hayır.
Semih!
Patlatamadı.
<laughs> Ben niye arabadan indim?
Arabadan mı indin sen?
Lan ha, beni niye tarıyorsun?
Ağaca sıkıştım ben de.
Sana ne ya benim ağacımdan?
Bizim orada ağaca sıkışan vurulur gelene.
Hayır.
Enes! <laughs> Yo.
Öldün mü? Ulan no, bende canı gidiyordu.
Bence nokta diyecektim ama nokta olmadığını hatırladı sonra. Yo, öyle bir şey olmadı. Enes'cim ateş etme rica ediyorum bak. Semih'miş pardon.
Evet, söylemem.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Enes rica ediyorum.
Semih öcünü almaya çalışıyor. Oğlum çok geride doğuyor bu ya.
Evet checkpoint çünkü milim önümüzdeydi. Aa değilmiş ya lan.
Oğlum benim arabalarım niye ortalıkta kalıyor hep?
Ortalık biçisi oldu arabaların.
Tövbe tövbe.
Vallahi senin araban olunca maalesef mübah oluyor.
<laughs> Enes.
Semih ne yapıyorsun? Üzerinde mi geçiyorsun?
Oğlum ne oluyor?
Oo.
<laughs>
Yavaş gelin. Bakayım. Oo. Semih yan mı kondun biraz? Evet.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, toparladım.
Ya Enes ateş ediyor amirim.
Enes sıkmasan oğlum kardeşine.
Kim ateş ediyor ya? Yalan. Yalan.
Dövüşmen kuzum.
<chuckles>
Oo. Yavaş. Tam bak o aradan geçirmem seni Enes. Arabayı yan koyarım. Yemin ederim arabayı yan koyarım. Beni çıldırtma çocuk. Stop ederim burada.
Koyarsan patlatır geçerim.
Sen kimi patlatıyorsun acaba Enes ya?
Patlatmazsan adam de Enes aşağı girirsin kimse yardım.
<laughs>
3-5 lastiğine sıkayım da öyle git.
Ya bu gene çok gitti ya. Gene checkpoint almadı salak araba.
Ya sen nasıl bir insan oldun ya? Geber.
Yürü git artık. Neyse oradan geri dönemeyeceğiz. Sıkıntı yok. <laughs>
<laughs>
O yüzden ben de sıfırdan doğdum.
Evet yardır. Ya neyse en azından.
Gelin bakayım.
Aa şerefsiz yürü git. Oo.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Enes kaydı. Enes kaydı.
Ben aşağı düştüm ya.
Lan kime sıkıyorsun ha? Ben sıkmıyormuş tamam.
Enes'e.
Ha. <laughs> Ne oluyor lan dedim ya.
Oğlum ben ölüyorum zaten. Bana niye sıkıyorsun? Atlayan oydu.
O zaman bir dakika. Allah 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 Allah.
Lastikler, lastikler.
Lan dur dur nereye?
Güm. <chuckles> Aa bu kim?
Patladı mı lan lastiği?
Salak arabaya kafa atmaya geliyordu.
Cevahir. Cevahir. Öldün mü?
Ya Semih bu çocuk ezdi beni.
<chuckles> Bak hala lastiklerimi atıyor ya.
Terbiyesiz Enes. <laughs>
Sen kimi eziyorsun lan?
Ulan beni niye öldürüyorsun?
Lastiklerimi attın.
<laughs>
Tamam lastiğime sık.
Enes!
Lastiklerin patlıyor mu senin?
Patlıyor.
Hayır. <laughs> Hayır.
Ha patlıyor.
Yalan söyleme Semih.
Lastiklerimi sık diyor hala ya.
Lan arabasını arkadan tabii kurşun geçirmiyor bunu. Ölmez bu tabii. Arabayı arkaya baksana. Lan nereye gidiyorum ben? Pazara gidiyorum sanırsam arkadaşlar hakkını. Aa dur lan arayolu buldum. <laughs> Güzelmiş.
Gençler siyah ekranda kaldım, gelemeyebilirim.
Aa, füze at füze.
Hayırlısı hayırlısı.
Dur bekle. Oo. Aa, kendi C4'üm beni patlatıyor diyor lan.
Geldim. Aa şey.
Woohoo!
Cevahir'in arabası burada kalmış.
Olabilir. Her an her şey olabilir. Kim o? Ha Semih. Semih dikkatli ol. Ona nasıl çarptın ya?
<laughs> Ya ben anlamadım.
Dur bakayım Enes nerede?
Düzeleceğim inşallah.
Dur o tutturabilecek miyim? Yok lan tutturamadım.
Hayır bir şey oturtma. Ya oğlum şu lastiklerimi sıkıp durmayın ya.
Semih sıkıyor.
Patlıyor patlıyor kardeşim, sıkma.
Ya kardeşim gidip kurşun şey alsana, lastik alsana ya. Semih ya Semih nasıl beceriyor bunları?
<laughs> Vallahi istemeden her şeyi yapıyorum.
Haydi.
Enes.
Gel be. Gel be.
Au.
Avu ne lan? Avu ne?
Enes.
Oğlum arkadan niye vuruyor?
<laughs>
Hızlan diyor oğlum işte. Bak yılbaşı ağacı. Pat. Wo.
İyi ters dön. Dur seni düzelteyim.
Allah.
Oha!
<laughs> Sen bravo.
Takla.
Oo.
Bu son lap lup lap mı?
Yok, daha bir tur daha var. O yüzden hızlanın.
Aa.
<chuckles> Ya lastiklerimi patlattı yine birisi ya.
Ömrüm geçti, bu ne ya? Semih ne birisi? Biri.
Ben bir şey yapmadım oğlum, daha sıkmadım. Dur.
Yine mi ya? Semih niye üçle başladın bunu ya Semih?
Kısaydı.
Ömrüm geçti ya. Ömrüm seni kısa anlayışına tüküreyim. O bir kere şey başı diyor onu. Maşı başı. Level başı diyor onu. Lap başı pardon. O mil hesabı.
Geliyorum.
Aa.
Oğlum biliyorum mini baş şey lap başına dediğini.
Sonra
<chuckles> Yılbaşı dediğini.
Az geldi gözüme.
<chuckles>
senin az anlayışına tüküreyim onu işte.
Şöyle 6-7 mil oldu mu 2 lap açıyordu. Bu 3 kusur diyordu. O yüzden böyle açtım.
Ya bunlar nasıl yalanlar ya? 3000 neyine yetmiyor? Bence yanlış okumuşsundur. O 30 filandır Semih.
<laughs> 34 falan değil mi?
Hayır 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 hayır.
Öl artık be. Hayır hayır diye diye bir hal oldu.
Ben o zaman hızlı hızlı gideyim mi?
Ölmem.
Bekleyeyim sizi ya.
Semih bana bak.
Heh.
Semih bana bak. Aa!
Neredesin lan?
<laughs> Orayı da mı görmedin? Orayı da mı görmedin?
Kayboldu oğlum.
Orayı da mı görmedin?
Yok. Ha.
Önüne bak, önüne.
Birisi checkpoint almamış.
Bakıyorum önüme. Ha, biri kondu.
Çok geç artık. Geçtim ben, öldüm. Bekle, dur.
Ne kadar arkadan geleceksin acaba?
Oğlum adamın önüne düştüm, beni görmedi ya.
Adamın önüne düştü. Bence izleyenler görmüştür.
Yok yok.
Bence sanmıyorum. Kamerayı çevirdi o sırada. Ya buraya da çarpılmaz ki ya, gerizekalı. <laughs> Ben ne yaşıyorum ya?
Cevahir öcünü alınacaktır.
Alma benim öcümü.
Alamadım.
Alamadı.
Lan.
<laughs> Alamazsın tabii Enes.
Alamazsan alama, alamazsan alama.
Pislik çocuk.
Geliyorum.
Ha.
Heh. Semih bir de bunun playlist mi açmışsın sen?
Ama bak playlist şimdi 3 ayrı içerik yani.
Ha? Ya içeriğini, senin içeriğini bükerim artık çocuk.
Enes! Hop bak bak geri geliyorum.
Kendisi de gitti bir de ya.
Bak bak bak. <laughs> Lan arabadan düştüm.
<laughs> Dur bekle, geliyorum.
Bir dakika.
Basıp çektin mi, ne yaptın?
Aa!
Oğlum bu kara ekrandan gelesiye kadar ömrüm.
Şu arabayı düzeltsenize Cevher bir ya. Binemiyorum.
Düzelsenize Cevahir mi? Ben bir yalnızlığım mı o? Ah. Ha, yandan vursam daha iyi olabilir, dur.
Oğlum checkpoint'i de almamışım var ya, ta nerede doğdum ya.
Ha, kapım lan benim.
Ya Semih araban gerizekalı mı?
Bazen.
Oğlum şunu düzeltsenize.
Oğlum geri düşüyor bu.
<laughs>
Ya seni öldürelim daha iyi.
<laughs> Lan oha artık ya.
Ya oğlum. Atma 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 atma. Ha.
Ha tamam, düzeldi düzeldi.
Lan al düzelttim düzelttim al.
Dur sana doğru getirelim arabayı. Şöyle.
Şöyle.
Enes bırak.
Teşekkürler.
La hayır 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 hayır.
Pistol aşağı! Pistol aşağı!
Hayır hayır. Allah'tan kaçtım.
<laughs>
Biraz elinde
Buradan mı gidiyorduk lan?
Semih yol oradan değil lan, o teki taraf.
<laughs> Çocuk arabadan inince nevri döndü.
Emin olamadım.
Bak şimdi bak nasıl geçeceğim. Bak transit geçişe bak.
Bir çarpışsaydık var ya.
<laughs> Terse gittim. Çok komik. Ailecek severek izliyoruz.
Hayır. Semih.
<laughs>
Oo.
Enes şu arabanın yalnız çok ayıp ya burada durması.
Semih'in arabaları da sağda solda.
Bitmeyen yarış yapmışlar.
Al seni hızlandırayım Semih.
Allah razı olsun.
<laughs> Hayır.
Enes!
<laughs>
Havada vurun
Aa oldu.
Oğlum Enes'in eski arabasından önce ben.
özledim.
<laughs> Fark ettim. <laughs>
Ay doğrulama aşağı düştüm ya.
Ya bir yürü git ya.
Oo. Bak bak şimdi bana bak, bana bak, bana bak. Allah. Beni izleyecek kimse yok mu lan burada?
Ben geliyorum.
Bir dakika.
Bence sen kendine bir kayıt aç Cevahir, sen kendine öyle takıl.
Vallahi ya. Ben ne ara birinciliğe yükseldim lan? Siz ne yapıyorsunuz orada?
Ben geliyorum.
Çek.
Semih sağ olsun yollarıma taşlar koyuyor.
Bak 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 bak.
Heh. Aa, araba çekmiyor.
Ne güzel kondum öyle ya.
Tamam şöyle yaparsak bence hayatta olmaz ama neyse hayırlısı. Dur bakayım.
Hadi. Haydi.
Semih! <laughs>
Oğlum var bu ya.
Var mı? Var mı? Var mı?
Lan araba dur dur.
Dur bakayım. Lan!
<laughs>
Enes!
Ne oldu?
Checkpoint tersten geliyor. <laughs>
Ne alaka lan?
Gerilemedim. <laughs> Uçtun mu sen?
Uçtum.
Şerefsiz. Semih uçabileceğim mi yeğenim?
Kalleş ya, biz seni bekleyelim sen uç.
Ya kesinlikle seni bekliyorduk Enes o sırada.
Oğlum orada da beklenilmez yani. Akıl var, mantık var.
Hayda. Oo.
<laughs>
Gene ters kaldı araba.
Oley.
Seni ters kaldı. Oğlum dur, vurup durma. Ben gideyim de şu birinciliği alayım.
Ne alıyorsun, ne alıyorsun?
Birinciliğimi.
Sen bir bu yolda git de. Bak ben gidemedim.
Cevahir arabası bir anda çıktı önüme, korktum dedim ya.
Düşme! <laughs> O Semih'in arabası değil mi lan?
Senin araba.
Ha benim arabammış. Arkadan ışık vurunca yeşile benziyor. Enes.
Oğlum bu ne ya? Uçuyor uçuyor dokunmuyor.
Dokum. Wow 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 wow
Oğlum benim araba
Bu arada benim arabam.
wow wow.
niye nereye dağlara gidiyor ya?
<laughs> Niye nereye dağlara?
Niye nereye?
Enes'in arabasının iskeletine tüküreyim. Semih hadi yine duvarda gitme skill'lerini konuştur yeğenim.
Değil mi değil mi?
Hayır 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 hayır.
Oo.
Sana yerde geçti ha.
Enes.
Gelme.
Bum.
Defol git.
Bum.
Hayır.
Bum.
Hayır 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 lütfen lütfen lütfen. Evet.
Geber.
Birincilik önümde duruyor. Birincilik önümde duruyor. Ve emin adımlarla birinciliğe gidiyorum.
<laughs>
Semih ne yapıyorsun lan?
Dur yardımcı olayım Semih.
Ve
Yok yok.
Oo.
birinciliği aldım. Teşekkürler gençler.
Cevher Bey buyurun efendim. Büyüksünüz, benden büyüksünüz, geçin.
Yo estağfurullah estağfurullah efendim buyurun.
Yok yok efendim. Bayramınızı ben kutlarım.
Lütfen.
Sen benden büyüksün. Geç hadi geç geç.
Estağfurullah lütfen lütfen efendim.
Geç geç lütfen, olmaz öyle.
O zaman hadi koşarak geçelim.
Lan oğlum hadi bitirin artık şunu.
Hadi gel.
Hadi koşarak geçelim.
Lan keşke şey yapmasaydım, öldürürdüm sizi.
Ne var burada? Ha.
Bitirmeseydim.
Bak bir şey deneyeceğim şimdi bak.
Şöyle. Allah. Heh. Gel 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 gel. Semih bu.
Gel gel Cevher. Neyi lan?
Semih benzini ucuna ateş et.
Birbirinizi zıplata girin.
Yanalım.
Tamam bir dakika.
Geliyor mu?
Nereye ateş ediyorsun lan Semih?
Bir tutturamadım be Semih.
Oğlum sıkıyorum.
Semih ben de farklı yere ateş ediyor.
Susturucu var diye mi yapıyor acaba?
Semih ucu ateş et. Nereye? Yere ateş ediyorsun bende.
Ben de yere ateş ediyorsun oğlum.
Oğlum işte bu değil mi? Bu değil mi? Al.
Dur dur ben yakacağım dur. Yanmıyor mu lan bu hakikaten? Niye böyle oldu bu? Dur bakayım.
Gel kendimizi zıplatayım, gel gel.
Bozulmuş, bozulmuş.
Aa boşuna yaktım burayı.
Gel gel. Yan yana gel.
Semih bir şey merak edeceğim. Bir şey füzeli yapmayalım mı onu? Semih! <laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Füzeli yapacaktım onu.
Hile ettin. <chuckles>
Ne yaptı?
Hoppa.
Yıldırım oldu.
<laughs>
<laughs> Nasıl
<laughs>
Efendim o zaman siz de içeriği beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, varsa bir katıl butonuna basmayı unutmuyoruz.
Aa!
Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere efendim.
Güle güle.
Benim burada kazandığımın hareketini de çek.
Kazandım hareketi.
Tabii çekeyim. Yeter ki sen iste. Bak çektim.
Heh, al işte al. Al bütün yarışta bekle bekle al.
He. Haydi bay bay.
Her zaman kazandığım için işte
Oysun gözünü.
Bay bay.
sevinemiyorum.